Paraguay'ın Ankara Büyükelçisi Seferino Adrian Valdez Peralta, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Latin Amerika Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Zeynep Kayacık'ın da katıldığı görüşmede Ankara Üniversitesi ile Paraguay arasında devam eden ortak projeler ve potansiyel işbirliği konuları ele alındı. Türkiye'deki görev süresi önümüzdeki günlerde sona erecek olan Büyükelçi Peralta, Ankara Üniversitesi'nin Paraguay Büyükelçiliği ile gerçekleştirdiği faaliyetlere değinerek özellikle LAMER aracılığıyla yürütülen kültürel ve akademik işbirliklerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Peralta, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile Paraguay'daki San Sebastian Üniversitesi arasında küçükbaş hayvancılık üzerine yürütülen projeden de bahsederek bu işbirliğinin Paraguay'a küçükbaş hayvancılık bağlamında önemli bir altyapı kazandıracağına inandığını ifade etti. Büyükelçi Peralta, Türkiye'deki görev süresinin sona ermesine rağmen bu projelerin devam etmesini temenni ettiğini belirterek Rektör Ünüvar'a destekleri için teşekkür etti. Rektör Ünüvar da entelektüel bir büyükelçi olarak tanıdığını ifade ettiği Peralta'ya yeni görevinde başarılar diledi. Ünüvar, Büyükelçi Peralta'nın projelerin devam etmesi temennisi için de devlette devamlılık esastır prensibiyle işbirliklerinin artarak süreceğini kaydetti. Büyükelçi Peralta görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Ünüvar, Peralta'ya Ankara Üniversitesi'nin sembolü Güneş Kursu hediye etti. Takdimin ardından anı fotoğrafı çektirildi.